Maalesef bazı şeyler insanın elinde değil. İstemesen de yapmak zorundasın.
Cesaretin varsa kal o zaman. Gitmekten vazgeç.
Uzak dur benden.
Yani sen ne kadar farkındasın bilmiyorum ama benim hayatımda senin yerin büyük.
Yağmur!
Ay kız bu gitmemiş. Kedi yavrusu. Bekliyor dışarıda.
Konuşmadım, sana açılamadım. Her gün beni biraz daha zorluyor. Bu konuşmanın vakti geldi bence. Ben seni seviyorum.
Bir Annenin Günahı yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.